Kış aylarının gelmesiyle ilacını doğal yollardan yapmak isteyenler aktarların yolunu tutuyor. Bu yıl en çok zencefil, zerdeçal ve adaçayı tercih ediliyor.
Kış ürünleri evet, salgından dolayı özellikle müşterilerimiz daha çok doğal bitkilere yöneliyorlar. En çok da tercih edilen ıhlamur, kuşburnu, zencefil, zerdeçal, propolis, bunlar çok sık tüketiliyor şu anda. İlaçlara olan son zamandan sonra bizimkiler bir tık daha arttı diyebilirim. Şöyle, hastaların geneli zaten doğal isteyenler, belli bir rutinde satışlarımız devam ediyor. İlgiden de memnunuz yani. Fiyat bunlar gayet uygun. Yani öyle çok aşırı pahalılıklar yok. Mesela şu anda bir kış çayını rahatlıkla elli liraya rahat kış çayı yapabiliriz. İçerinde zencefil var, zerdeçal var, ada çayı var, gülatmi var, ıhlamur var, kuşburnu var, nar çiçeği var. Bunlardan oluşuyor. Soğuk algınlığı, nezle, grip, öksürük, özellikle boğaz enfeksiyonlarına falan çok iyi geliyor. Geçen sene tabii biraz daha düşüktü. Yani geçen seneki kıyas yapacak olursak, geçen seneki otuz liraya alınan ürünler bu sene neredeyse elli lira altmış lira oldu. Yani nerede iki katı civarında arttı tabii ki. Doğal yollardan, bilinçli satıcılardan müşterileri tavsiye edebiliriz. Doğal çay içmelerine, kimyasallardan uzak dursunlar.